Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Enbiya suresinin 110. ayet-i kerimesindeyiz. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnehu ya'lemul cehra minel kavli ve ya'lemu ma tektumun. Muhakkak ki o Allah sizin açıktan seslice söylediğinizin ne olduğunu bildiği gibi gizliden söyledikleriniz de bilir. Ve ya'lemu ma tektumun, sakladıklarınızı da bilir. Söylemediklerinizi ancak kalbinizden geçirdiklerinizi dahi bilir. Ona hiçbir şey gizli değildir. Ve in edri leallehu fitnetun lekum ve meta'un ila hin. Ve in edri leallehu fitnetun. Bu dünya hayatı ve dünyada gördükleriniz belki de sizler için bir sınama vesilesidir, sınama aracıdır. Azabın ertelenmesi sizi denemek içindir. Size mühlet verilmesi tevbenizin olabileceği düşüncesiyledir. Size bir dönüş imkanı, pişmanlık zaman mühleti ve fırsatı vermek içindir. Veya belli bir zamana kadar dünyanın nimetlerinden sizleri istifade ettirerek bu hayat içerisinde nasıl hareket edeceğinizi, nasıl yaşayacağınızı görmek içindir. Ve in edri <clears throat> Aslında <clears throat> bilmiyorum demek ama Allah için bilmiyorum manası doğru olmaz. Allah her şeyi bilir. O zaman bunun manası <clears throat> nedir? O in edri neden bu şekilde söylemiş Allah Azze ve Celle? Yani sizden gizliyorum, tam açık ve net söylemiyorum şeklinde mana verilebilir. Leallehu belki de demesi, Allah için belki demek de yakışık almaz. Çünkü belki demek zannımca demektir ki Allah zan kurmaz. Allah'ın bütün söylediği ilim üzerinedir. Vermiş olduğu hüküm bir ilim ve bilgi üzerine bina edilmiştir. Onun için bilmiyorum veya belki böyledir, belki şöyledir diye cehalet manasına gelen, cehaleti gösteren hiçbir kelime, hiçbir sıfat Allah'a yakışmaz. Allah bütün bu eksikliklerden münezzehtir. Öyleyse neden leallehu belki diyor? Bunun sebebi hikmeti nedir? Bu insanlar için bir ihtimali, insanlar için bir amel tercihini, insanlar için bir yönelim, eğilim tercihini anlatmak için söylenmiştir. Yani insanın varlığı yaratılışından itibaren kendisine özgür irade verilmesinden sonra insan için iki ihtimal vardır. Biri Allah'a itaat etmek, tabi olmak, diğeri de isyan etmek. Allah'a itaat etmek kul için veya ona asi olmak muhtemel iki yönelimdir.
Ve bu aklen muhtemel olan itaat ve itaatsızlık bu kelimeyle anlatılmıştır. Leallehu yani insan açısından, Allah açısından belki manasına gelen leallehu olmaz. Ama insan açısından bu böyledir. Bir insan belki itaatkar olacak, belki de itaatsiz olacak. Bu kendi tercihiyle ilgili bir şey, bir durum. Dolayısıyla buradaki muamma, buradaki zan, buradaki bilinmezlik Allah için geçerli değil, Allah'ın yaratmış olduğu kulları için geçerli olduğundan o kullar açısından bakıldığında o ihtimali, itaat veya isyan ihtimalini vurgulamak için söylenmiştir. Yoksa o in edri, ben bilmiyorum manasına gelen bu kelime Allah için geçerli değil. Leallehu, belki de öyledir, belki böyledir zan ifade eden bu kelime yine Allah için geçerli değil. Bunlar kullarının davranış şekillerini, yani muhtemel olan davranış şekillerini dile getirmek için kulları zaviyesinden olaya bakıldığında kullarının durumunu anlatmak için söylenmiştir. Ve in edri kelimesi bilmiyorum manasına gelen bu kelime kul açısından bakıldığında evet, kul bir sonraki gün ne yapacağını bilmez. Onun için bir meçhuldür o. Yani gelecek vakit bir saat sonra, bir dakika sonra ne olacak? Nasıl bir eğilimi, yönelimi olacak? Bunları kul kendisi bile bilmez. O açıdan <clears throat> kulun bu durumu vurgulanmak istenmiştir. Ve in edri leallehu fitnetun <clears throat> azabınızın ertelenmesi belki de yani siz insanlar açısından belki de sizler için bir fitnedir, yani sınamadır. Ve meta'un <clears throat> bir yaşamdır, zevklenmektir, meta mal mülk sahibi olmak, ilahin belli bir güne kadar, saati belli bir zamana kadar, tarihi belli bir zamana kadar Sizlerin azap görmemesi, azabınızın ertelenmiş olması sizler için bir sınav vesilesi veya dünyadaki size verilen, Allah'ın size takdim etmiş olduğu, arz etmiş olduğu, sunmuş olduğu nimetleri tatmanız içindir. İnsan bu nimetleri tattığında da Allah'a borçlanmış olacaktır. Çünkü Allah yarattı, Allah rızıklandırdı, bunun karşılığında yaratanın Allah olduğu kul tarafından bilinmeli. Allah rızıklandırdı, rızıklandıranın sadece Allah olduğu kul tarafından bilinmeli. Bu bir sınav. Kul bu iki şeyi bilmediği takdirde nankörlük etmiş olur ki nankörlüğün cezası cehennemdir. Kâle rabbihkum bil hakki ve rabbuna'r-rahmanul musta'anu ala ma tasifun. Bu da son ayet. Bu açıklamalardan sonra Peygamber dedi ki, Rabbim adaletinle hükmünü ver. Rabbim adaletinle hükmünü ver. Yani iyi insanın iyi olduğu ve cennetlik olduğu ve cennete girmesi gerektiği hükmünü ver. Kötü insanın kötü olduğu ve kötülerin yeri olan cehenneme gitmesi gerektiği hükmünü artık sen ver. İnsanlar kendisine verilen dünya yaşamını kendi aleyhlerinde kullandıysa Rabbim adaletle onun hükmünü o doğrultuda, amelleri doğrultusunda ver. İyi insanların hükmünü de yine güzel amelleri doğrultusunda ver. İyi insanlar cennete girsinler, kötü insanlar cehenneme girsinler. Hak üzere adaletini, adalet üzere hükmünü ya Rabbi ver. Bu da nedir? Tabi Allah hükmettiği zaman adaletle hükmedecektir ama bu niye söylenmiş? Bu şekilde Rabbihkum. Peygamber niye böyle bir talepte bulunmuş? Rabbihkum bil hak, hak ile, doğru ile, doğrusu olan ile hükmünü ver Rabbim niye demiş? Yani Allah adaletlidir, hakkaniyetlidir. Allah'ın vermiş olduğu hüküm adil bir hükümdür, hakkaniyetli bir hükümdür, doğru bir hükümdür. Doğru olacağına göre, Allah'ın yanılmayacağına göre, Allah'ın adaletten, hakkaniyetten asla ayrılmasının söz konusu olamayacağına göre böyle bir talep peygamber tarafından neden yapılmıştır? Yani bu bir talep değil aslında. Allah'ım sen doğrusunu bilirsin, verdiğin hüküm doğrudur, senin hakkaniyetle, adaletle verecek olduğun hükme razıyım manasında bir sözdür bu. Dua mahiyetinde bir sözdür bu. Kâle rabbihkum bil hak, ya Rabbi sen hakkaniyetle artık hükmünü ver. Zaten hakkaniyetle hükmünü veriyorsun. Biz de bu hükme razıyız, razı olacağız. Vermiş olduğun hüküm, hakkaniyetle, adaletle vermiş olduğun hüküm, müminler için bir mükafat, asiler ve kafirler için bir azap olacaktır. Biz de buna razıyız. Kötüler cezasını bulsun, iyiler de mükafatını bulsun ya Rabbi manasında bir duadır bu. O şekilde anlaşılmalıdır. وَرَبُّنَا الرَّحْمَانُ الْمُسْتَعَانِ. Bizim Rabbimiz Rahmandır. Yani çok merhametlidir. Bunu diyen kim? Peygamber. وَرَبُّنَا الرَّحْمَانُ, bizim Rabbimiz Rahmandır. El-Musta'anu, kendisinden yardım dilenen Rahman olan Allah bizim Rabbimizdir. Rab ne demek? Yaratan ve terbiye eden. Yaratan ve terbiye eden. Terbiye etmek ne demek? Olgunlaştırmak demek. Kötülüklerden arındırmak, kötü fiillerin, kötü sözlerin kötü olduğunu söyleyerek, ifade ederek bunları yapmamasını sağlamak, yapmamasına davet etmek, yapmamaya davet etmek. Bu terbiye. O yüzden Rabbimiz deyince yani terbiyecimiz demektir. Terbiye edenimiz yani. Terbiye eden Yani güzel bir varlık, güzel bir kul, iyi bir kul olmak için emir veren, iyiliğin adresini gösteren, terbiye eden o. İyi olması için telkinde ve emirde bulunan, iyilik olması için, kötülükten uzaklaşmak için yine telkinde ve emirde bulunan, eğiten Rab. Bizim Rabbimiz Er-Rahmanu, Rahmandır. El-Müste'anu, kendisinden yardım dilenilendir. Yani yardım istenendir. Yardım istenen. Demek ki El-Müste'an kendisinden yardım istenilen manasına gelmektedir. Demek ki medet ya şeyh, yetiş ya şeyh, yardım et ya şeyh olmaz. Müstean kimdir? Yani yardım eden, yardım istenilen kimdir? Allah'tır. Yegane. Öyle insanlardan, şeyhlerden, mezardan, kabirden, yatırdan, türbeden, topraktan, ağaçtan, daldan, bunlardan yardım istenmez. Eğer yardım istenirse onlar ilah olarak kabul edilmiş demektir yani. Allah'tan başka kimseden yardım istenmez. El-Müste'an, sadece kendisinden yardım istenilen manasına gelmektedir. Bütün bu ayetler açık ama illa ilahlık taslayanlar bu ayetlerin manalarını saklamakta ve kendilerini ileri sürerek o ilah makamında olma zevkini tatmak istemekteler. Böyle bir cebarutluk var. Tevazu yok. İnsanüstü varlıklarmış gibi davranmak onların zevkine, sefasına hoş gelir. Dolayısıyla insanlara başınız daraldığında bizden yardım isteyin telkininde bulunurlar. Halbuki Allah müsteandır. Sadece kendisinden yardım istenilendir. Alâ mâ tasifûne. Sizlerin ey kafirler, ey asiler, ey nankörler, sizlerin Allah hususunda vasfetmiş olduğunuz olaylardan, kötülüklerden, kötü özelliklerden, kötü vasıflardan Allah beridir. Ve sizin bu iftiralarınızın neticesi olan azaptan Allah'a sığınırız demektir. Bu da bir duadır. Bu şekilde Enbiya suresi bitirmiş olduk. Hac suresinden Allah nasip ederse başlayıp devam edeceğiz. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.